Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blox Fruit'te devam ediyoruz demeyeceğim. Çünkü bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te yeni bir seriye başlıyoruz. Blox Fruit'te genel olarak hep korsanları seviyordum ben. Yani pardon, One Piece'te. O yüzden One Piece'te korsanları sevdiğim için hiç denizcilerin tarafına geçmedim. O yüzden bundan sonra denizcilerin tarafındaki bir kılıç ustası olacağız. Ayrıca bildiğiniz üzere denizcilerde neredeyse hiç kılıç ustası yok. Bu kılıcı hiç level atlamadan şöyle elde ettim. Şu arkada gördüğünüz gibi sandıklar var. Her biri en az 300 300 veriyor. Bunlardan 3 tane buldum ve bu sayede aldım. Oyunun nedense sesi yok. Yani onun sebebini ben de bilmiyorum. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Hızlı bir şekilde <laughs> oyuna yeni başlayan biriymiş gibi oyunumuza başlayalım. <laughs> Şimdi düşününce ilk başta başladığım halim. İlk başta önceden gene şey olmak istiyordum ben. Korsan olup kılıç ustası olmak istiyordum. Zoro'yu seviyordum. One Piece'i falan hiç izlememiştim. Sonradan meyvelerin daha güçlü olduğunu görünce açıkçası fikrim değişti. Meyveler işin içine girince aşırı bir şekilde fikrimi değiştirdim. Şöyle ilk sessiz rush yeteneğimizi de kullanalım. Hop. Dur hatta. Şöyle aynen. Güzel. Baktığımız tarafa doğru vuralım. Daha düzgün duruyor. Yani hem o kasalardan hem de bu yerlerden çok rahat para kasılabiliyor. Birazdan ilk adamıza doğru. Oo, 5 level atladık direkt. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle hızlıca bir 3 yapalım. Bu arada bu başka bir hesabım. Bu hesabın ismini de hemen size söyleyeyim. AstaastTr adlı hesabım bu. Şimdiden söyleyeyim ben size o kısmı. Evet, tekrardan bir görev alayım ben. Ben bu görevleri yapa durayım. Bir sonraki adaya geçince görüşelim. Evet, hızlı bir şekilde ikinci bölgemize doğru gidelim o zaman. Adına niye ücretsiz çağırıyorum ben? Bu arada denizciyken her şey, gemiler normalden daha ucuz. Bu kısmı çok seviyorum açıkçası. Şöyle şu tarafa doğru gidelim yavaştan. Du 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 du. Yani ilk uzun zaman sonra ilk defa birinci denizdeyim. Şakadan şaka. <laughs> Uzun zaman sonra asla birinci denizde olmam. En son Bisento'yu geliştirmek için şeydeydim. Burada ilk denize gelmiştim. Neyse, şimdilik home çekmeme hiç mi hiç gerek yok. Onun yerine direkt ben şuradan gelişmeye başlayalım. İlk başta ta adadaki şeyleri, neydi onun adı? Hop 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 hop. Nice nice nice. Hop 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 hop. Gizli daş. Hop. Mükemmel. Biraz da şuna verelim. Canım ve bunun arasında sadece %2'lik bir fark mı desem? Ya şey işte ya 2-3 gün yükseltmelik bir fark olmasını istiyorum ama genelde kılıca vereceğim. Şimdiden söyleyeyim ben ona. Mesela birazdan şu deşe vereceğim çünkü deşim şu anda aşırı az. Kaçarken falan çok zorlanıyorum. Şu gizli rush'ı da her geldiğinde kullanalım çünkü can sıkıcı. Ya bunun sesi olmayınca çok sinir bozucu oluyor ya. Etrafta dın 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 diyerekten bir müziğin çalması lazım benim için. Diğer türlü üzülüyorum ben çünkü. Neyse şu son iki maymuncuğumuzu da keselim. Şununla da bir seviye verelim. Yani bir noktadan sonra enerjiye çok fazla ihtiyacım kalmayacak. Bir 1000 falan yapayım şu enerjiyi. 1000 falan yaptıktan sonra olabilir. Şöyle şuradan da hızlı bir şekilde gidelim. Gizli rush. Ve şey yapayım mı? İlk başlayanlar hep buradan meyve dilenciliği falan yapıyor. Buna. Oo, direktmen ben gorillere mi geçtim? Hayır. Ben istemiyorum gorilleri bu kadar hızlı. <laughs> Çok vuruyor goriller. Aa dur. Şuradaki gizli yeri açmak için kod vardı. Şu kodu bir girelim. Lagırdı yağcı. Denizlerin yüksek titremeler duyuluyor. Hem bu aç mıydı? Şu aç mıydı? Buradaki ağaçlardan bir tanesinde vardı diye hatırlıyorum da neyse ya boş ver. O kısmı Saber alabileceğim 200 seviyeye ulaştıktan sonra yaparız diyeceğim de dur ya. En azından şu etraftaki bulma görevini bir yapalım. Ne şu aç mı? Değil miydi ya o? Allah Allah. Heh, tamam bu açmış. Güzel. Heh, burada da bir tane bulduk. Hızlı bir şekilde tamamını bulalım. Bir ara başka bir arkadaşıma gösterirken buluyordum. Şimdi de kendim için bulayım hızlı bir şekilde. Blok meyvecimiz. Şuradan hemen şunu da bir açalım. Bu arada genel olarak meyve kullanmamayı düşünüyorum. Onu açtık. Şu taraflarda bir adet olacaktı. Hı, tam olarak burada. Onun haricinde şu ağaçlarda falan var mıydı? Hiç var olduğunu hatırlamıyorum. Bakayım. Hı, neyse önemli bir şey değil. Şu öbür adaya gidelim. Öbür adada da bir tane veya iki tane olması lazımdı. <clears throat> Bu arada meyve yemeden yüzebiliyor olmamız. <laughs> Uzun zamandır meyve kullandığım için hiç alışkın değilim bu duruma. Nerede o? Hı, bu güzel. Bu odada başka yoktu diye hatırlıyorum ben açıkçası. Testler ortaya çıktı. Onu yenmek ve muhteşem nadir bir ödül ya için falan filan ya. O kadar da önemli değil ya. Testere dediğini zaten biliyorsunuzdur. Büyük bir ihtimal. Yani kılıcı da... Dur lan. Ben kılıç ustası olacağım dedim. Bir kılıç ustası hangi kılıç olursa olsun kullanır mı desek yoksa tüm kılıçlar benim olmalı mı? Çift zıplama mı? Evet, çift zıplama. Güzel. Açılmış mı buradaki yer? Evet açılmış. Uf çok iyi ya. Meşale.
Hop. Güzel, birazdan ben şunu da açarım. Ama ondan önce gorillere mi geçsem? Yok be, bir el daha maymun keselim. Maymunlar çok az oldu. Her neyse, o zaman bu meşaleyle ne yapıyorsak onu ben bir size göstereyim diyeceğim de ya şu Air Dash olmadan çok zor oluyor bu oyun. Her neyse, boş ver. Tamam, o zaman şimdi buradan çöl adasına gidiyoruz. Bizim mantıken arka tarafımızda şey adası var. Buz adası var. O zaman çöl adası şu taraflarda kalıyor. Hızlı bir şekilde gidelim. Hatta ben o kısmı kapatayım. Evet, normalde 60 level'da gelmem gereken çöle 18 level'da geldim. <laughs> Bu stamina'nın bitmesi çok sinir bozucu. Pardon, enerji. Bu arada bu aurayı falan ben direktmen şey diyerekten söyleyeceğim. Aa dur lan, ben niye buraya girdim? Aa, benim kafa gitti. Oraya ben direktmen şey olarak söylerim. Haki olarak söyleyeceğim orada. Ona göre haberiniz olsun. Hakine falan diyecek olursanız. One Piece, yani bu Blox Fruit'in yapımında kullanılan tüm içerikler One Piece adlı bir animeye aittir arkadaşlar. O yüzden bu One Piece bu oyunun tamamen gerçek, yani ilk halidir. Bu yüzden mantıken bu oyun tamamen One Piece'ten geldiği için ben One Piece'teki bildiğim kadarıyla olan isimlerini kullanacağım. Ona göre haberiniz olsun. Şimdi bu kadehi, pardon kupayı alacağız ve kutup, yani buz adasına götüreceğiz işte. Yani Saber almak için gerekli çoğu şeyi şimdilik yapacağız. Devamını bir sonraki bölümde yapmam gerekecek çünkü daha o kadar üstün değilim. Bu kupayı alacağız. Kar adasında arka tarafta Aura'yı, Air Jump'ı ve neydi? Flash adamı öğrendiğiniz bir tane adam var. O adamın orada bir tane damlayan buz var. Göreceksiniz zaten birazdan. O buzun yanına gideceğiz ve bu kupaya su dolduracağız. Üst tarafta bir tane adam var. Onunla konuşacağız. O adam onunla konuştuğumuz için bize çocuğunun yerini söyleyecek. O da Korsan Adası'nda, yani ikinci adada. Maymundan sonraki ada hemen. Orada onunla konuşacağız ve o adayla 120 level'da gittiğimiz beyaz sakalın da arada bir doğduğu hilal şeklindeki adaya varıyoruz. Oraya vardıktan sonra ise bize oradan o ikisinin arasında bir tane adam var. Şöyle bir tane küçük bir adada yaşıyor. Yanında elmas bir sandık var falan. İşte o adamı gideceğiz. O adamı öldüreceğiz. Ondan sonra o adamı öldürdükten sonra tekrardan o çocuğun yanına gideceğiz. Evet, gördünüz. Uuu, güzel. Altın sandık. İkinci denize geçtiğim an fark ettiğim ilk şey altın sandığın elmas sandık kadar. Elmas sandığın da normalde verdiğinin iki katını veriyor oluşu ve demir sandığında altın sandık kadar verişiydi. Yani hepsinin iki katı artmış olduğuydu. Çok güzel günlerdi.
Onun haricinde al bakayım abicim kupan. Yardım. Teşekkürler oğlum falan. İşte burada dediği oğlu benim dediğim gibi o korsan kasabasındaydı. Üçlü katana ne kadar istiyor? 60 bin. Güzel. Ben de şimdiden 10 bin var. Mis. Bu noktadan sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Tek şey yapacağız. Bunun bir çocuğunun yanına uğrayacağız. Oradan çocukla bir konuşacağız, o kadar. Yani devamında yapabileceğimiz çok da bir şey kalmıyor. Onu da yaptıktan sonra ben goril kesmeye başlayacağım. Ve hatta ondan önce ben bir şu oyundan çık gir yapayım. Şu ses bir düzelsin Allah aşkına ya. Bunun ses olmadan düzgünce oynayamıyorsun ki ya. Ha dur lan. Direkt buradaymış bu. Ada bir an şaşırdım açıkçası. Yerlerini hafif karıştırdım. Tekrardan kılıç ustası olduğum dönemlere geri döndüm be. Ay ne güzel günlerdi. Bundan 1-2 ay önceydi. Yanımda Hasan, Arda ve Efe diye bir tane de arkadaşımız vardı. Dördümüz beraber kasılıyorduk. Hasan ve Efe önceden de oynadığı için bizden daha yüksek level'dı Arda ile benden. Devamında ben aşırı fazla oynayıp oyunu onların içinden geçtim. Tek günde 120, 130, yok hayır, tek günde 200-230 level falan atladım bu arada ben ona göre. Bana bir oyun söylerseniz ve o oyunu çok seversem beni asla o oyundan ayıramazsınız. Ya ben şimdiden söyleyeyim yani Blox Fruit'te de aynısı oldu. Çok sevdim, meyve olayıdır. Kılıç olayına ilk başlarda çok iyi bakıyordum. Sonradan fikrimi değiştirdim. Meyveler daha güçlü gibime geldi. Ama sonradan kılıçlarla daha seri vurabildiğimizi anlayınca ve eğer buz meyvesi de bulursam su üstünde yürüyebileceğimi öğrendiğim an çok mutlu oldum. Hatta magma meyvesini eventleyip falan bile yapasım geldi. Neyse hızlıca bir şuradaki çocukcağızımızla bir konuşalım. Bu arada her yukarı doğru zıpladığınızda 3 kez ileri doğru dash atabiliyorsunuz. Bu arada şurada şu siyah vuruş, yani tekme sanatını öğrendiğinizi biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Yani siyah tekme sanatı dediğim şey işte ya. Şu izleyenler bilir, izlemeyenler için de açıklarım. Sadece siyah tekme sanatı diyerekten gibi bir isme sahip bir şey öğreniyor. Hatta direkt karanlık adım öğretmeni. İşte bununla konuşuyoruz. 150 bin veriyoruz buna. Bize öğretiyor. Onun haricinde bu denizde tam 3 tane dövüş sanatı var. Bu dövüş sanatlarından bir tanesi bu karanlık adım. Bir diğeri bulutlu bir tane ada var. Gökyüzü adası olarak da geçiyor zaten. Orada arka taraftaki kayalıklardan bir tanesinde büyük, yani o kadar da büyük değil yani adaya göre. Ama gene diğer etrafındaki dekorasyon olan taşlara göre daha büyük bir tane ada, küçücük bir adacık var. Oraya gittiğiniz zaman orada bir tane kedi kaplan gibi bir insan var. Kedi kaplan karışımı. Öyle bir şey işte. Ona 450 bin mi 400 bin mi ne verip şey alabiliyorsunuz. Elektrik yumruklarına geçebiliyorsunuz. Devamında onu biraz daha kastıktan sonra şeye geçiyorsunuz işte direktmen. Ne denir ona? Bir şey geçmiyorsunuz aslında ya. Benim kafam karıştı bir anda. Bir de şey stili var. Su kung fusu var. O da sualtı şehrinde açılıyor zaten. Sualtı şehrine gidiyorsunuz. Oradan arka tarafında yani oradaki boss'un arka tarafında bir tane alan var. O alana gittiğinizde zaten direktmen anlarsınız. Çok belirgin bu arada. Diğer yerlerle arasında aşırı bariz bir ton farkı var.
O yüzden rahat bulacağınıza inanıyorum açıkçası. Ve şu anda da oraya gitmekle uğraşasım çok yok. O zaman ben şu gorillere sizin yanınızda bir hadlerini bildirelim. 6 tane maymun öldürürken niye 8 tane gorille geçtim ben şimdi? O zaman 3, 2, 1 hop. Gel lan buraya, hop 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 hop. <laughs> Niye böyle konuştuğumu hiçbir fikrim yok. Devamlı olarak birine vurduğum zaman bu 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 diyesim geliyor nedense. Sebepsiz yere bu arada, hiçbir fikrim yok niye böyle diyorum. Oo, çok vurdu, çok vurdu. Oo, dön dön dön. Hop hop. Hoba. Bu hoba kısmında da şeyden kalma. Bizim okulda bir tane çocuk vardı. Bilişim dersinde. Yani teknoloji, yani bilgisayar dersinde işte her bilgisayar da nasıl yazılım yapılır falan öyle şeylerin öğretildiği ders işte. O derste şey yapıyordu, müzik falan açıyordu. Hoba diyerekten bilgisayarda birkaç tane tuşa bastığımız zaman olan özel tuş basışları var işte. O tuşlara basaraktan bilgisayarı kapatıyordu, tekrar başlatıyordu falan filan işte. O yüzden orada her yapışında hoba diyordu, oradan aklımda kaldı. Çünkü her ders yapıyordu ve 2-3 bir dersimiz olmasına rağmen her ders 200 kez falan söylediği için aşırı fazla aklımda kaldı. Ayrıca büyük ihtimal öleceğim ben bu gorilde kestikten sonra. Bu arada ne diyorsunuz? Yeni tipim nasıl? Güzel mi? Yani yeni tipim değil yani. AstaastTr hesabı için ki stilim. O dur, dur lan. O göremedim ben. Ay mahvoldum. Lan ne oluyor lan? Hop. Lan kesemedik bir ya. Üf, çok kasıyor şu an. Benim kasıyorum, biraz da problem var. Uzun zaman sonra ilk defa kılıçla dövüşüyorum. Ya boş ver. Şöyle açık alan vuruşlarıyla bitirelim şunun işini. Hop. Baba. Nice. Ve son golümüz. Bunu da bitirdikten sonra iki ada geçtiğimiz için, pardon, bir ada geçtiğimiz için birazcık şu gorillerden kasılacağım diyecektim. Direkt hemen beni boss'a attı. Çok üzüldüm şu anda. Aşırı üzgünüm. Hop. Güzel. O zaman ben birkaç tane daha gol keseyim çünkü o boss'u hemen kesemem. Verir mi lan acaba bana meyve falan? Acaba. Oha lan, 20 dakika olmuş. Hadi be, yedi. Çok üzüldüm şu an. <laughs> Koyu meyve, karanlık meyve en sevdiğim meyvelerden biriydi ya. Ya öf, ciddi ciddi buradan çıkamıyor muyum ya? Normalde oradan 2 saniyede çıkardım. Şimdi bu kadar uzak uzun yol yapıyorum. Neyse, neyse ya boş ver. Bir görevlik daha sürem yok mu? Yok ya, var, boş ver. Bir de şu boss'umuzu keselim. Boss'u kestikten sonra artık bu bölümün sonuna gelelim. Bir de ben bir şeye bir bakayım, şu ses konusunda bir şey yapabiliyor muyum şu anlık diyerekten. Yapabiliyorsam elimden geldiği kadar denerim. Yapamıyorsam da artık Allah kerim. Hop. Ya şurada bir türlü 19'dan 20'ye geçemedi ya. İlk özellikte kaldım. Of. Çok vurdu, çok vurdu. Auralı yumruk mu lan o? Lan goril nereden biliyor auralı yumruğu? Ayıptır günahtır ya ben bile. Oo, Yeti'de de vardı ya bu saldırı. Tabii Yeti daha da güçlü ve fazla vurduğu için. Of. Anam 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 anam. Hayır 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 hayır. Öf ya. Çok can sıkıcı. Neyse, yakın zamanda ben de alacağım zaten aurayı. Ben siz yokken bu adayı falan komple bitiririm. Hatta ben stok video yapayım ya bu. Biraz.
Çünkü diğer türlü problem çıkıyor. Ya nedense şu suda yüzemediğimi sanıyorum ya. Önceden kalan bir alışkanlık. Oraya geçtiğimde de şey sanacağım. Aa ben suda yürüyemiyor muyum? Yüzemiyor muydum ya falan diyeceğim değil mi? Hop. Hadi hadi hadi. Oo. Gel bakalım. Boscuk. Hop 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 hop. Hoppa. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Sen koca şişko bir gorilsin lan. Anladın mı lan beni? Sen kimsin lan beni öldürmek kim? Belki öldürebilirsin. Abi yapma abi. Abim gel. Abim benim bak. Ne olursun bak. Yapma lan. Sen kim? Abi abi vurma abim. Abim abim. Abi ağzıma sıçtın yani çok sağ ol. <laughs> Neyse boş verin. Ya öf ya şu enerji çok az. Can sıkıcı. Tamam neyse boş ver. 100 liraya. Hop. Geber ulan. Sen biraz önce beni mi öldürdün lan? Ha? Sen biraz önce ha ben? Ha? Ha işte böyle Allah lan. Allah yerlere kapanacağım lan ha. Ne oldu ha? Hava slash. Tamam sahi. Hava slash bu muydu ya? Slash'in anlamını unuttum ya bir an. Hop hopa. Ne lan ha? Sen kim? Sen kimsin lan? Ha işte ben mükemmel bir kılıç ustasıyım. Biraz da canavar. Mükemmel. Neyse arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.